Bu Karabaş çok fena bir şey çıktı ya. Direkt kafaya kulağa dalıyor bu. Bu sefer ben Polat'ı baskın zannediyordum ama Karabaş çok dövüşken bir şey çıkacak. Karabaş. Direkt ikidir kulağına, Polat'ın kulağına çöktü. Ulan sen ne çıktın öyle? Ha? Kulakçı çıktı bu ya. Nazo da orada. Nazo neye havlıyor ya? Nazo et vardı ya. Dışarıdaki yavrulara kızıyor. Karabaş. Birbiriniz baskın çıkıyor birbiriniz ya. Ne ayak? Gel, gel, gel. Gel al şunu. Gel bakayım Karabaş. Gel. Şimdi de Polat şey yapıyor. Dur Polat. Biraz da Karabaş yesin. Gel. Bunlar hangisi baskın çıkarsa. Al ben bir tane vereyim. Al Karabaş. Allah Allah. Neyse birbirlerine denkler ya şu an. Ama Karabaş tutunca sallıyor kafayı da. Karabaş şöyle o kapının oradan çekil bakayım. Hadi oğlum çek. Çekil bakayım oğlum. Bunlar da bayağı büyüdüler ama. Polat.
Yani video çekmeden önce Karabaş'la Polat bayağı bir şey yaptılar. Ondan sonra videoyu çektiğimde sonuna gelmişlerdi. Birbirlerine baskınlık kurmaya çalışıyorlar. Ama gördüğüm kadarıyla Karabaş tuttuğu zaman kafayı sallıyor. Ve direkt kulağa tuttu buradan. Şöyle Polat'ın kulağını göstereyim size böyle, hatta ıslaklık var bakın. Polat. Polat. Önceden saldırıyordu, artık anlaşıyoruz. Karabaş bir şey demiyor ya. Daha şu ana kadar görmedim. Bir şey de demezsin. Değil mi oğlum? Değil mi oğlum? Değil mi oğlum benim? Farklı bir şeyi var onun. Yapısı var. Allah Allah. O niye mızıklıyor ya? Ha. Havalar ısındığı için tavuklar da gölgelerden çıkmıyor. Şöyle arpa unu aldım. Un diye kepek çıktı. Bizim orada böyle olmaz. Şu şekilde. Adam ısrarla un dedi. Çuvalın içerisinde elimle bakmama rağmen un olmadığını söyledim ama beni ikna etti bir şekilde. Ama bir kere işte ticaretimiz olur onunla, alışverişimiz. Geldiğimde baktım bu şekilde bir şey çıktı artık. Tavuklar bile yemiyor doğru düzgün. Yani insanlar 3 kuruş için söylemedikleri yalan kalmıyor. Ama işte ticaretleri uzun sürmüyor. Ya açıp bakmadım orada. Açıp bakmam lazımdı ama. İşte orada açıp bakmadık. O da bizim düşüncesizliğimiz. Güvendim yani. Al bakayım. Karabaş. Al. Bu kemikleri dün pişirdim. Suyuyla unla yal diyoruz biz. Bizim orada yal diyorlar. Yal yaptım verdim. Çok iyi yediler. Hemen sabah gidip un aldım. Yiyorlar diye ama o da un çıkmadı işte. Karabaş. Gel bakalım. Çık lan şöyle meydana. Zaten bir tane kepek kalmış, kavga etmezsiniz.
Allah Allah. Şimdi evet, Karabaş kavga etmek istemiyor ama edince de ediyor yani. Ya da hangisi baskılıyorsa, ilk harekete geçiyorsa öbürü biraz çekingen duruyor. Karabaş. Polat'ın bu tellerden nasıl dışarı çıktığını buldum. Dün gece hepsini de çıkarttım dışarı. Polat içeri bıraktım. İzledim. Nereden çıkıyor diye. Şu köşede bir yer var. Orası hafiften altı boştu. Yani böyle oranın altından bir şekilde geçiyordu. Oraya taş falan koydum. Şimdi kaldıramıyor teli. Normalde çıkmıyordu. Diğerleri dışarı çıkınca bu içeride böyle dışarı çıkma heyecanıyla yerini gösterdi bana. Neredesin Karabaş? Hah. Burayı çok seviyorlar ya. Şurası gölge herhalde. Çok seviyorlar orada durmasını. Karabaş. Karabaş. Gel bakayım Karabaş. Senin kafa mafa da bir garip ya. Polat. Polat, Karabaş ilerleyen zamanlarda tehlikeli olacak gibi. Şimdi devamlı da kemik vermiyorum. Ara ara değiştiriyorum menüyü. Çünkü hele yazın tavuk kemiği alerji yapma olanağı yüksek. Yani zarar da getirebilir, sıkıntı da verebilir. Böyle menü değişiyor bunları. Gel. Gel bakayım Karabaş. Gel. Gel bakalım. Dur. Azo. Yedin mi kemiklerini? Oh yemiş. Lan gömdün mü? Ne yaptın sen? Buraya bir sürü kemik bıraktık. Ne ara yedin ya? Allah Allah.
Gel. Gel bakayım. Gel bakayım. Şöyle kafanı bir yakından çekelim de. Plastik düşmanı Nazo'da. Nerede plastik bulursa tutuyor, kırıyor onları. Ne yapıyor bunlar? Siz gelmeyin siz. Bak Nazo kızıyor. Tamam mı? Nazo size kızıyor.